Saat kaç oldu ya Sultan Hanım? Hadi gel gidip yatalım.
Sen git yat, ben kitap okuyacağım.
Ulan nereden çıktı kırk yaşından sonra bu kitap okuma merakı? Senin yüzünden gece gece nöbetçi kitapçı aradım da. Bak ha burama kadar geliyor uyarmadı deme ha.
Oy git yat, tepemde dikilip durma zıbar da. Oy.
Anlamadım.
Kocacığım gidip yatar mısın diyorum. Okuduğumu anlamıyorum da.
Hiç şaşırmadım ha buna. Allah'ım ya. Ben gidip yatayım. Hadi iyi geceler.
Şişt, la.
He.
İyi geceler öpücüğü vermeden mi gideceksin?
İyi geceler öpücüğümü.
Öpüyorum.
Allah'ım ya Rabbim. Ha bu karıya bir haller oluyor. Sen aklıma mukayyet ol. La havle.
Meltem hadi kapat şu ışığı da uyuyalım.
Haluk'cum kitap okuyorum. Ayrıca yazılanları bir bilsen inanamazsın yani. Bu kitabı mutlaka okuman lazım.
Sen okuyorsun işte, bana yeter.
Bak sabah altıda kalkacağız, spor yapmaya gideceğiz. Saatini kurdun değil mi?
Ya ne güzel uzun zamandır böyle abuk sabuk fikirlerle karşıma dikilmiyor. Ne güzel akıllandı diyordum, yanılmışım. Gene abidik gubidik şeyler de karşıma çıkmaya başladın ha. Bırak artık şu kitabı, icat çıkarma.
Haluk'cum bak burada uzun ve mutlu yaşamanın şartları yazıyor. Birinci şart da bu. Sabah erken kalkıp spor yapmak. Bunu atlayamayız. Bak uzun ve mutlu bir hayatımız olacak.
Ben uzun yaşamak falan istemiyorum. Onu Allah'tan başka kimse bilemez. Herkesin bir vadesi var.
İyi de kalan zamanımızı daha kaliteli hale getirebiliriz. Ayrıca ya Gönül'le Tuna'yla da sözleştik. Oyun bozanlık yapma.
Hiçbir kuvvet sabahın altısında beni kaldırıp spora götüremez.
Günaydın Emine.
Günaydın Türkiye. Günaydın, günaydın herkese. Bugün en yakın arkadaşlarımızla beraber Belgrad ormanlarına sağlıklı yaşamak için, iyi yaşamak için, uzun yaşamak için spora gidiyoruz. Ve sabahın altısında en yakın arkadaşlarımızla hep beraberiz. Haluk da burada. Haluk ne diyorsun sabah sabah? Ha?
Oğlum kapat şunu ya.
Dur abisi
Hadi.
Evet Tuna sabah sabah şimdi bütün nedir yani?
gel dur ya. Bir dakika Gönül.
Haluk Bey mutluluktan ölüyordu.
Oh. Yani Meltem'e bak ya. Karga fuşkisini yemeden bizi uyandırdı. Kendisi bir türlü hazırlanamadı. Hep senin yüzünden.
Aa, niye benim yüzümden olsun canım? Nereden uyduruyorsun böyle şeyleri?
Sen söyledin kitabı.
Evet ben söyledim. Nedir yani?
Meltem! Bak, herkes hazır. Bir türlü Meltem hazırlanamadı.
Geldim. Ne bağırıyorsun? Çocuk uyuyor içeride. Allah Allah. Emineciğim sağ ol ya. Zeynep'i yalnız bırakmıyorsun.
Ay olur mu canım öyle şey? Zaten kahvaltı hazırlayacağım.
Heh, tamam. Söylediğim gibi sana o attığım listedeki gibi yapıyorsun, tamam mı?
Tamam tamam.
Mesajdakiler.
Tamam merak etmeyin siz, ben hazırlayayım.
kırk saat hazırlanamadın ha. Ya ormanda kim görecek seni? Ha? Ayılar mı? Zannedersin ki baloya gidiyor. Ne o? Sabah koşusu ormana gidiyor.
Nasıl ya?
Ormanda ayı mı var?
Yok yok. Tabii ki yok. Seni korkutmak için söylüyor.
Ha. Yok.
Yo, ben gayet ciddi söylüyorum. Orman orası. Belli olmaz. Ayı da var, kurt da var yani.
Sen niye böylesin? Sen niye böylesin? Ne istiyorsun bu adamdan? Şimdi yüreğine inecek. Hadi yürüyün.
Evet hadi.
Gönül ayı mayı yok değil mi? Bak çalış.
Yok dedim Tuna.
Ay, ayı varsa gitmeyelim yani. Durup dururken. Ay, ayı diyor ama ya.
Yok yok yok. Ayı mayı yok. Hadi gidelim artık.
Var.
Abi bir şey söyleyeceğim. Hakikaten gördün mü? Bak bak ayı, Gönül ayı.
Orman oğlum orası.
Ay Tuna.
Ya şşş. Zeynep uyuyor içeride. Evet. Hadi yürüyün.
Artık çıkabilir miyiz?
Ben hazırım Haluk. Aa.
Kim bu saatte?
Kim ya? Bilmem. O kadar çok bağırdın ki muhtemelen komşulardan biri şikayet etti. Güvenlikten geldiler.
Günaydın. Temiz hava, bol güneş. Ben de sizinle spor yapmaya geliyorum. Nasıl olmuşum Tünürcüğüm? Hani sen geçen gün paylaşmıştın ya.
Çok güzel olmuş Sultan Hanım.
Evet, evet. Çok güzel.
Ben bir üstümü değiştireyim geleyim.
He, pantolonu tak da gel. Saç pantolonu takmayı unutmuşsun.
Evet, bence değiştirme. Değiştirme, böyle aynı olmuşsunuz. Ormanda ayılar hanginizi yiyeceğini şaşırır. <laughs>
Ya ormanda ayı varsa gitmeyelim ya. Şaka değil bu yani. Ay, ayı, ne, ne işimiz var abiciğim bizim ayıların yanında ya?
Ya orman bu da. Ayı olacak, kurt olacak, domuz olacak, hepsi olacak ormanda.
De şey yapmayın o kadar. Tuna yok dedik işte.
Tamam hadi.
Ama var diyor.
Aa, yok diyoruz.
Haydi gidelim.
Hadi.
Hadi canım hadi.
Hadi artık.
Hadi hadi. Boz ayılar var oğlum.
Saçmalama ya.
Vallahi boz ayılar var.
Bak şaka yapma ben.
Ben geçenlerde gördüm. Şehre indi. Sen okumadın haberlerde.
Ya şaka yapıyorum. Ya Gönül ayı diyor ya.
Sen susar mısın artık?
Yürü hadi çık.
Yürü. Sen de sus.
Öğlen oldu. Biz geldik.
Hoş geldiniz.
Delireceğim. Ben delireceğim. Gerçekten delireceğim. Bu ne ya? Her şeyimi kopyalıyor.
Kahvaltı hazır mı? Ben kurt gibi acıktım.
İçeride hazır da doyacak mısınız bilemeyeceğim tabii.
Yok ben ne diyorum, sen kahvaltı diyorsun ama.
Ya Meltem amma abarttın ya. Yol boyu duruldandın durdun, dırıldandın durdun. Ne olmuş yani Sultan Hanım da spor yapmaya geldiyse? Ne olmuş yani seninle aynı taytı giydiyse?
Haluk'cum sadece aynı taytımı giymişti. Baştan aşağı aynıydık. Bir de bana bantını takmamışsın diyor. Hesap soruyor. Ayrıca sen de biliyorsun ki Sultan Hanım Belgrad Ormanı'na spor aşkıyla yanıp tutuştuğu için gelmedi sabahın köründe. Ya beni resmen kopyalıyor ya. Her şeyi, her şeyi, her şeyimi kopyalıyor. Giyimimi, konuşmamı, tavrımı, tarzımı, okuduğum kitapları, ya esneme hareketlerimi bile aynını yaptı.
Ya ne olacak canım yani esinlenmiş senden. O yüzden öyle düşün yani.
Taklitlerimizden sakınınız.
Kankanı da aldı elinden.
Dalga geçme. Vallahi deliriyorum dalga geçme.
Ya kızım bak yani sen bir kere şöyle düşün. Kadın seni rol model olarak almış ki taklit ediyor. Anlıyor musun? Yani sen de buna sevineceğin yerde sinirleniyorsun. Allah Allah.
Sinirlenirim tabii ya.
Yok yok sinirlenme sinirlenme. O esinleniyor senden öyle düşün. Hadi ben duşa giriyorum.
Delireceğim ya. Vallahi delireceğim.
Ay Meltem Hanım böyle a- a- aynısını mı giymiş?
Evet, bir de bantını da takmış. Sen niye bantını takmadın diyor bana. Hazırladın mı kahvaltıyı? Söylediğim gibi hazırladın değil mi?
Hazırladım ama bakalım ne diyecek Haluk Bey, merak ediyor.
E ne yiyeceğiz biz şimdi?
Haluk Bey isterseniz domatesimi sizinle paylaşabilirim.
Ya dalga mı geçiyorsun? Yani bunlar benim dişimin kovuğuna bile gitmez.
Haluk'cum masada yiyecek bir sürü şey var. Niye ne yiyeceğiz diye soruyorsun.
Ya bir kere bunları toplasan doymam. Yani bu masada bana yetecek kadar bile yiyecek bir şey yok ki.
Haluk'cum kitaba göre uzun ve sağlıklı yaşamanın ikinci kuralı sofrada böyle bir gökkuşağı yaratmakmış. Bak.
Eğer ben o kitaba göre bir şeyler yapmaya kalkarsam birkaç güne ölürüm zaten.
Bak birinci kuralda ne biliyor musun? Sofradan tok kalkmamak.
Bu sofradan tok kalkmak mümkün değil zaten.
Ay, uzatma Haluk hadi ye.
Ben halimden çok memnunum anne.
E tabii şaşırmadım çünkü az yiyecek. O yüzden çok memnun tabii. Bari şu böreği ben yiyeyim.
Olmaz, dörde böleceğiz.
Ya zaten bir tane.
Haluk'cum bu masada ne varsa herkes azar azar tadına bakacak. Ya dört kişi olduğumuza göre dörde böleceğiz. Herkes payına düşeni yiyecek.
Haluk Bey oyunu kuralına göre oynayın.
Ah. Haluk. Bugün işe gitmesen de beraber patchwork battaniye örsek.
Ne yapsak?
Patchwork battaniye örsek diyorum. Ya şöyle, ee, ben Zeynep için bir battaniye örmek istedim. Tuna, Emine ve Gönül de bana katılacak. Böyle hep beraber yapacağız. Sen de işte bizle kal diyorum.
Hep birlikte patchwork işine giriyoruz Haluk Bey.
Baba baba baba. Taş fırın erkeği Haluk oturup evde örgü örecek. Sen bana şu kitabı versene be.
Vereceğim, vereceğim zaten. Ben bitireyim. Vereceğim, sen de okuyacaksın. Ya ne olur oyun bozanlık yapma. Bak Tuna da gelip örecek hadi.
O zero. O yakında böyle saçlarını bir gülü falan da takar.
Ya, kolektif bir çalışma olacak. Senin de emeğin olsun şu battaniyede. Bak Zeynep'e öreceğiz.
Ne yapıyorsanız yapın beni karıştırmayın. Ben ofiste Rıza Bey'le tavla oynayacağım.
Haluk Bey bir dakika durun, şöyle bir fotoğrafınızı çekeyim ben.
Ne?
E çünkü böyle bıyıklarınızı son görüşümüz.
Emine.
Hatıra kalsın dedim.
Servise geç kaldım ben.
Hadi ben seni servise götüreyim. Ben de oradan şirkete geçeyim. Yoksa burada elimden bir kaza çıkacak.
Haluk. Çantan nerede? Hadi hadi hadi. hadi.
Benim birinci parçam bitti.
Süpersin vallahi Tuna ya.
Tabii ki.
Ne kadar hızlısın.
Ben bu konularda çok ustayımdır Meltem, bildiğin gibi değil.
Harika.
Mesela iki ters bir yüz, haroşo, efendim e, rokoko, hepsini çok iyi bilirim ben. Yani sıkıldınız, ya Gönül, yanlış örüyorsun.
Tuna sen kendi işine bak. Bu benim stilim.
Ya, ya öyle olmaz ki, ya, yanlış.
Aa, sen karışma.
Ayrıca patchwork'ün mantığı bu zaten. Herkesin ayrı yapması gerekiyor.
Neyse Meltemciğim, şimdi o konuya gelelim yine. Bence Haluk ilk defa haklı. Boş ver, takma kafana. O da öyle biri işte.
Ama dayanamıyorum Gönül. Yani her şeyimi kopyalıyor. Her şeyimi kopyalıyor. Delireceğim yani.
Ay biliyorum, biliyorum da sen Haluk'u dinle. İyi tarafından bak olaya. Lütfen yani.
Ay vallahi sağ olun yani. Siz olmasanız böyle bu kadar hızlı bitiremezdim Zeynep'in battaniyesi. Şimdi bir günde bitecek.
Aa, olur mu? Bizim de kafamız dağıldı. Ne güzel oldu işte.
Hoş geldiniz. Dünür Hanım geldi.
Hoş bulduk. Merhaba Dünürcüğüm, merhaba kankacığım.
Merhaba.
Merhaba.
Uy, ne yapıyorsunuz?
Örgü örüyoruz Zeynep'e battaniye, patchwork.
Örgü örmek benim göbek adımdır. Bayılırım. Sizin de insan kendi mi böyle işler?
E işte elimden geleni yapıyorum. Buyurun buyurun. Yapıyorum bir şeyler.
Ben sana öğretirim, hızlıca bitirirsin. Emineciğim, bana bir yün ve şiş ver bakayım.
Ne renk istersiniz?
Dünürcüğümün renginde, pembe, pembe benim rengimde. Ver.
Ee, Sultan Hanım aslında başka renkle de örebilirsiniz. Yani patchwork yapıyoruz. Herkesinkinin farklı olması lazım.
Herkes farklı, biz bir örnek Dünürcüğüm. Bunu unutmayacağız.
Çok güzel. Meltem çok güzel gidiyor.
Bitti zaten.
Sürat de iyi, gayet iyi. Evet, gayet başarılı. İlmek atladın Emine. Dikkat et, ilmek atladı. Gel, al, geri al, geri al. Bir tane geri al. Geri al, ilmek gitti oradan.
Ya Tuna Bey bir rahat bıraksanız da örsem sizin yüzünden ilmek kaçırdım ya.
Tamam onu söylüyorum. Sök iki üç ilmek. Sök, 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 sök. Akar gider vallahi. Akar gider. Dikkat et, dikkat et.
Kaplumbağa örse daha hızlı bitirirdi Emine. Yani evdeki herkes senin kadar yavaş örseydi ha bu battaniye önümüzdeki kışa zor biterdi. Bilemiyorum yani. Neyse.
Ee, Sultan Hanım siz de bayağı hızlı örüyorsunuz yani maşallah.
Hızımı alamadım Dünürcüğüm. Gerçi biraz pembe ağırlıklı oldu ama... Neyse.
Aa, mister Forrester arıyor.
Aa, işle ilgilidir herhalde. Aç konuş. Ne bileyim.
Niye arasın ki beni? Hello, mister Forrester. How are you? Very good. Thank you. Thank you. How is everything? Ah, it's nice. Not bad. Uh, Tuna is sending his regards to you and also Gönül. Yes, you're right. It's my fault. I'm so sorry. I should have notified you.
Dünürcüğüm ne kadar da akıcı konuşuyor ecnebiciyi.
Aa, Meltem'in İngilizcesi yani ana dili gibidir.
Tisun.
Evet diyorum.
Yeah, okay. Thank you so much. You're so kind. Hope to see you too. Okay. Okay. Bye bye. Bye bye.
Dünürcüğüm. Nerede öğrendin böyle İngilizce konuşmayı ya?
Ya şey ben okulda öğrendim. Ee, sonra da hem iş hayatında konuşarak hem de biz bir süre Amerika'da kaldık Haluk'la. Orada daha da iyi öğrendim tabii.
Anladım.
Ne dedi Meltem?
Ya benim işten ayrıldığımı yeni öğrenmiş. Yani hem bir nasılsın, ne oldu diye sormak için aramış, hem şans dilemek istemiş, hem de İstanbul'u merak etmiş, gelmek istiyormuş da hava durumunu falan sordu.
Ha.
Beni özlemiştir, beni o. <laughs> Gezdiririm ben onu yine.
Gezdir.
Huy, yeni mi öğrenmiş işten ayrıldığını? Kirden geliyor galiba bu uşak. Bilmiyorum yani.
Ee, mister Forrester İngiltere'de yaşıyor. Yani şirkete birazcık uzak, zaman zaman iletişim içinde. O yüzden normal geç öğrenmesi.
Ha. Neyse, ben gideyim artık.
Otursaydınız.
Az önce çok önemli bir işim çıktı ki de onu halletmem lazım. Görüşürüz kankacığım. Görüşürüz Dünürcüğüm.
Görüşürüz.
Tuna.
Ay pardon.
Ay Tuna bayılacağım. Karışma bana.
Yani eksilterek git daha güzel olacak yani.
Karışma.
Ha, bitmez öteki türlü böyle bir saçma sapan bir şey oluyor yani.
Neyse.
Görüyor musun? Çıldıracağım yani.
Sen görüyorsun nasıl değil mi?
Bir göster bakayım, bakayım.
Göstermeyeceğim. Kendi işine bak. Öf. Bu da başımda böyle.
Tuna hadi hadi sarılar eksik kaldı bak.
Öf anam çok yedik.
Sizin gökkuşağı sisteminiz bir günde çöktü vallahi Meltem Hanım.
Evet maalesef Haluk'u doyuramadık Emineciğim.
Haluk Bey doyurmaya bir kuşak yetmez. Üç dört tane gökkuşağı lazım.
Haydi dırıldanma, dırıldanma. Bu ne biçim çay? Şuraya bak. Bak. Kaç yıldır bana çay yapıyorsun bir türlü öğrenemedin gitti. Demli istiyorum biraz daha ama siyah değil, sarı da değil, kırmızı istiyorum.
Tamam Haluk Bey, tamam.
Allah Allah.
Açıyorum, açıyorum. Sen mi açıyorsun? Hı.
Ya ne zamandır çay yapıyor bir öğrenemedi gitti ya.
Sen dırıldanma ya. Hoş geldin babacığım, hoş geldin.
Ay yavrum benim, nasılsın hayatım?
İyiyim sen?
İyi vallahi.
Gel babacığım gel.
Damat, ne oldu, Rıza gelmedi mi daha?
Gelir birazdan.
Ben sana takviye kuvvete geldim.
Sağ ol baba, sağ ol.
Oyunun tadı damağımda kaldı. Kaçırmak istemedim.
O iş bu akşam bitiyor baba. Rıza Bey'in bıyıklara veda ediyoruz.
Diyorsun.
Herhalde.
Dikkat et de senin bıyıklar gitmesin arada.
O o kadar kolay değil.
Damat, yalnız Rıza Bey de fena oynamıyor ha, iyi oynuyor. Gözlerimde gördüm yani.
De, fena değil, fena değil. Ama benden iyi değil yani.
Aa, tabii, kesin.
Göreceğiz.
Göreceğiz.
Kanalımıza abone olarak tüm videolardan anında haberdar olabilirsiniz.
Aynı gemide yol alır, ayrı dümen tutarız bu evde. Sır dolu şu halimiz oynar.